Ortası mı arkadaşlar? Ortası, evet, gördüm, tamam.
Ortadayız, ortadayız, ortadayız.
Orta orta.
Evet evet tamam. Ben tıkladıktan sonra söyleyin zaten.
Döngüye mi alayım dar?
Takımım nerede abi?
Tankta abi.
Arkadaşlar yavaş yavaş yayının altıncı saatine geldiğimizde gecenin de saat bir sularına gelirken şu anda e, kemik kadro diye tabir ettiğimiz D N A kadroyla yayınımıza devam ediyoruz.
Sol yap Emre. Dümdüz aşağı gel. Aşağı gel, birazdan sağında kalacağız.
Buradan onların hepsine selam olsun.
Sağına dön abi.
Bu çocuklar gerçek birer savaş meraklıları.
Gördüm abi.
Emre sağa dön abi. Ha.
Ya da kafes meraklıları adamı.
Gördüm abi. Sen biraz geç söyledin abi. Gördüm ama. Bayağı dümdüz gitmişim kanka yüz metre kadar.
Mesela Ato yayının başından beri burada.
Map bakacaksın oğlum.
Kendisini yayının başından beri görüyorum.
Oğlum önü yanından <laughs> geçmiş.
Abone değil ama o çok ilginç.
<laughs>
Bu kadar hastası ama abone değil. Okey. Arkadaşlar zafere sağdan.
Ay hiçbir şey görmüyorum.
Okey.
Ay hiçbir şey görmüyorum. Move up.
<laughs> Aşko Führer.
Komutanın Almancası nedir abi?
Buradayım be buradayım. Neyin Almanca? Sen Almanca sen biliyorsun
Aşko'nun mu?
Komutan.
oğlum.
Ya oğlum ben Almanca senin gibi deli gibi film izlemiyorum ki. Ne bileyim Almanca komutanları.
Oğlum sen Almanca konuşulan bir yerde yaşamadın mı?
Komandant olabilir belki.
Almanca a- kanka ben hayatımda bir kere komutana ihtiyaç duymadım ki duymadım ki amına koyayım.
Ya öğretmene komutan demişsindir bir kere.
Aynen.
Komandant. Panzer Komandant Sedo.
Komandan. Okey.
Sürücü ne demek?
Fahrer'dir herhalde.
Ya driver deyip geçeceksin.
<laughs> Değil mi? Aksanlı söyleyince Almanca oluyor abi.
Aynen öyle.
Schütze İrem. Panzer Komandant Sedo.
Sürücü.
Ve sürücü, sürücü Emre. Fare.
<laughs> Ben niye dümdüz Emre oldum sürücü diye?
Fahrer.
Ya şu önümüze yatan kim ya?
Just Emre.
Oğlum önüme yatma bak. Vatan haini misin sen?
Tankın önüne yatıyor abi.
Önümüzde o kim o kim lan o on beş Temmuz gel.
Tanıdık.
Tankın arkasına geç.
on beş Temmuz gecesi savaşa bit.
Kafandan göremiyorum birader. Tanklar marklanmış yalnız. Atak mark bırakıyorum. Dümdüz ilerle mu marka doğru abi.
Bismillah.
Up. A P load.
Loaded komandan.
Harbiden ya. Herkese havalı havalı söyledi. Bana ve garip kont diye bıraktı beni ya.
Denizhan. Kesene bereket. Schütze İrem.
Ya ya.
<laughs>
Pardon kanka, tetik sıkışmış.
Erika A A.
Ha bu arada bet vardı değil mi? Ona göre tryhard oynayacağız evet.
Tryhard oğlum zaten.
Gerçi zaten tryhard.
Tryhard'ım zaten. Tag oluyorum. Yalnız adamlar aldılar. Mu mark'ta bir durmak gerekebilir.
Enemy tank, medium tank on my mark.
Komutanım saçım açıldı. Bağlamam lazım. Neyse dur tamam.
Komandan.
Atak mark altı yüz metre tanklar. Aynı zamanda burada çok fazla piyade pususu da olabiliyor. Gözler açık.
Voice check.
Voice check.
No. No, no.
A P geladen. Kein Problem.
Alright guys, I need um three sets of nodes.
Çıktı o.
Uh, is there any volunteer?
Ha?
Dur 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 dur. Geri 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 geri. Reverse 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 reverse.
Are you from
Yes.
Reverse reverse reverse.
Vites düşürüyorum. Bekle, vites
Tzatziki.
Aman lan ne oluyor aşko?
düşürüyorum.
Tzatziki.
Tank var. Atış yapacağız.
Panik yapma yok.
Yok, çok ince gördüm orospu çocuğunu.
Do you prefer Gyros or uh,
Ne tarafta?
Bekle, söyleyeceğim,
souvlaki?
Bize de söyle de dönelim.
söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Dur, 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 dur. Tank mark, tank mark. beş yüz dört metre, üç yüz kırk.
Aha, you're not from Greece, are you?
Şu anda sabit.
üç yüz kırk mı?
Bize görüyor. üç yüz kırk bize dönüyor. Galiba görüldük.
You like to...
Gidiyorum.
Ghost amına koyayım. Beni görmen imkansız buradan amına koyayım.
Ben buradan göremiyorum.
Çocuğu.
Görüşüm yok.
Abi atış yapabilirsin markıma.
Biraz geri, biraz
Ma
oldu. O bize vurdu.
Atış yaparsan de, görmedim.
Uh, Baker Squad, do you
Bir daha at, bir
Ben yaptım.
have
Ya.
daha at, bir daha at, bir daha at. Vurmuşsun, bir daha at.
engineer uh, in your squad?
Reload, reload, reload.
Biraz çok az yukarı, çok az yukarı yalnız. Misledi. Görmüyorum. Smoked. Görmüyor.
Ne yapacağım?
Şurası, şurası, şurası.
Dene dene.
Dene, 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 dene. Göremiyorum, yağmurlu amına koyayım.
I am...
Hit galiba. Bir tık yukarı. Smoke attı bize.
Uh, do you have engineer in your squad?
Evet.
No, I'm Greek.
Aynı yere at sen.
Oh, okay.
I only have one guy, sniper.
Attım.
İnan bir fikrim yok. Düz ilerle. Düz ilerle. Emre biraz elli metre falan ilerle, başka bir aralık bulalım. Bu smoke atanlar kim abi?
Tamir ediliyoruz.
Bizim mallar smoke mu attı abi bize?
Oğlum bizi tamir ediyorlar smoke'tan. O yüzden.
Tamam da palete vurdular. Sıkıntı yok. Şuraya doğru ilerle. Emre otuz metre ileri. Şeyde kal. Tarıt orada kal.
Uh, George Squad, um, I need your engineer in your squad.
Gördük burada. Mark. Emre hold. Emre hold. Çok açıktı adam. Vurabiliriz. Hit. Hit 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 hit.
Hit mi?
What the fuck?
Paletlerini alıyorsun galiba ama.
De- hareket ediyor.
Hareket etmiyor. Paletlerini topladın.
Hiçbir şey göremiyorum.
Mark, ateş yapabilirsin. Hit. Aynı yere bir daha. Aynı yere bir daha.
Tamam bir dakika. Reload.
He sounds like a robot.
Sıkıntı yok. Paletlerimiz. Bravo. Tank destroyed.
Nice.
Guys, we need um, nodes ASAP.
Gut gemacht.
Tank kaput. Önümüz R P G, R P G, R P G. Emre tara. Sağ taraf.
Here was some flash. Or left side.
Alright.
Şurası, şurası, şurası. Atış mı yaptın?
Patlattın mı?
Patlatmış olman lazım.
Evet.
H E yükle, bir tane daha at. H'yi attıktan sonra A P'ye geç.
Enemy guys on my mark.
Şu an A P'deyim. Atayım mı?
Hayır, A P'deysen atma. Düşman tankı duyuyorum ben hala. Atak markımız olması lazım. Orada ikiler galiba ya.
Uh, supply truck on left spawn.
Düz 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 dümdüz önümüz, dümdüz önümüz tank.
Sağa dikkat edelim de.
Sherman, Sherman, Sherman. Atış yapma. Tracer kes. Kısa kaldı.
Uh, enemy guys.
Kısa mı kaldı?
Sola kırdı, sola kırdı.
Şu an göremiyorum.
Takıldı şurada.
Copy. Uh, King Squad, do you have um, engineer in your
Kısa kaldı,
Nereye gitti?
squad? I need nodes ASAP.
bekle, kısa kaldı.
I need help about it.
Önümüzde bir şey var da ondan göre.
Tamam. Ne var önünde?
Ee, işte trap gibi bir şey var.
Commander, did you see how I
Tank trap.
Evet, gördüm.
how I won the war last map when I was the commander?
Şöyle yapacağız. Emre şuradan sola doğru kırabilirsen süper olur. Mu mark.
Yeah, yeah, yeah.
Were you in my team?
En yakın yerden sola doğru kır abi.
Yeah, yeah.
Şuradan olabilir.
Pretty impressed, huh?
Tank orada hala. Dur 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 dur. Tank hala orada.
Emre düz yola gel.
Görüşüm yok.
Adam solda. Geliyor bize doğru.
It's a born gift I have, being the alpha leader and lead
O, o önündeki şeyin e, solunda kaldı. Ee, siperin solunda.
Ne oluyor?
poor people to victory.
Yola çıkıyor şu anda. Önünü ver. Sherman. Geliyor. Full speed ilerle Emre. Hayatım sol. Markımda dört yüz seksen metre. Kaçıyor geri. Çıkmaya çalışıyor.
Hiç göremiyorum trap'ten ya.
I start watch uh, Shogun. Very good T V series.
Biliyorum, atış yapma.
Oyun varsa.
A P yükle. Full speed ilerle Emre.
The new Shogun. The original is very good too.
A P'de
Solda kalıyor ona göre. üç yüz elliye sabitle. üç yüz elli beş olması lazım. Binaların arasında.
Uh, Charlie Squad, can you hear me?
Risk alıyoruz şu an bu hareketle.
Uh, I need your engineer. I need nodes. I'm gonna give uh, supplies to him. I need three sets of nodes.
Emre riskli bir şey yapacağız. Kritik yeteneklerine ve tahliline ihtiyacım olacak. Şutse İrem hazırsın.
görüş var mı?
Görüş var. Dur.
Yavaş.
Görüyorum
Uh,
Hold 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 hold.
görüyorum.
King, uh, do not use um, supply truck.
Çok güzel hit.
Gitme.
Leave it.
Hit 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 hit.
I'm gonna give you um Kübelwagen.
Reload reload reload.
Light tank olmalı.
Kaçıyor şu an, görüşüm yok.
Kaçmaya çalışıyor. Görüşün var.
It's for it's for notes. I'm gonna drop supplies.
Markın, markıma vurabilirsin. Hit destroy.
Gitme.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Nice.
Aynı yer.
All right.
Load load load.
Nerede?
Düz önde. Atabilirsin.
Reloaded.
Hit. Duydum hit.
Nereye gitme?
Hit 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 hit.
Tamam.
Aynı yer, aynı yer, aynı yer.
It's not like I'm suggesting
Firefly.
Reloading reloading.
to drop a supply truck for notes. Then I'm <laughs> I'm not.
Ah be, sıktım ama.
Almış da olabiliriz.
Item mark position is the enemy supply drop.
Belki aynı anda olabilir. Firefly'dı bu arada.
Olabilir.
I uh, clear location is.
Belki destroyed'dur lan. Can we have a tank on mid H Q please?
Nerede doğuyoruz?
Abi midde.
Yeah.
Okay. Başla.
Tek atar oğlum Firefly adam.
Uh, which one do you need? I can give you heavy.
Onların e, ta, heavy tank avcısı o onların. E, heavy with suffice maybe Tiger.
Ee, killleyememişiz ya.
Yeah, all right.
Ortaya yok, vehicle.
Ortaya tank geliyor Tiger.
Vehicle destroyed şey iki diyor hala
İki mi?
There we go.
maalesef.
Ama sakat bıraktık onu. Yok iyiydi oğlum.
Evet.
Bir Sherman, bir light tank, bir medium tank, bir de heavy'yi de yaraladık yani.
Ben biniyorum.
Bin bin.
Ben biniyorum Tiger'a.
Chat. Achtung! Anita!
Yasin'e selam söyler misin? Teşekkürler.
Driver seat'e bir oturayım şu.
Yasin kardeşim merhaba.
O tamam, oturdum, driver'dayım ben. Siz binene kadar tankı anca çalıştırırım.
Biniyorum.
Yarım saatte çalışıyor tank.
Bindim. A P reloading.
Okey gidiyoruz. Şimdi sikelim o Firefly'ı abi. Aynı yola çık Emre.
Biz bunun adını Bessie koyalım ka.
Besim olsun. Anita kanka.
<laughs> Bessie. Anita mı?
Tokamber, Stelzi, Rausa, Denisan, Null Pointer,
Hepsine hepsine Anita demeyelim ya.
Emma mı olsun? Aga anısı var la.
Selam ver Yakup, selam ver. Selam ver.
Ahtan!
Yolun devamında galiba. Bir şeyler oluyor yolda.
Bakıyorum.
Yola sıkıldı az önce bir patlama oldu yolda.
Görüşüm yok. Sanırım bizim tankımızın enkazını görüyorum.
Bak bak görüyor musun?
Evet görüyorum.
Deutschland über
Patlama var evet. İlerle sen abi, full speed. Piyade var ayrıca.
Piyade.
Mayın kuruyor, mayın kuruyor, mayın kuruyor. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı.
Enemy infantry item mark location.
Yok çok dropluyor ya.
Tank orada bu arada hala. Firefly, atak mark.
Gördüm.
Tankı mı?
Evet evet.
bin metre nasıl görüyorsun? O enkaz olmalı yanlışım yoksa.
Nasıl, emin misin?
Sıktığın şey enkaz olmalı.
Hareket ediyor.
Emin değilim. İnisiyatif alabilirsin. Şurada bir yerde galiba. Ya, yakındaki değil, haberin olsun.
Aşağı düşüyor galiba.
Yakındaki değil.
Bilem evet uzakta uzakta.
Tamam.
Yakındakini demiyor.
Okey, okey. Bir dakika, o bizim tank mı? O recon tanktı, patladı.
Patladı bir şey.
Patlattılar. Recon tankımızdı o.
Enemy infantry is circling around us with the backside.
Onun önünde abi. Emre neyle gidiyoruz şu anda?
My out outpost is almost
Full speed.
Çok sisli.
acre.
Evet evet o tam o pingde.
Ma evet o atak mark, atak mark evet. Dur dur abi. Hold hold hold. sekiz yüz metre atış deneyelim.
Dur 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 dur.
Önümüzde niye mayın var?
E, aşağı yukarı söyle abi.
Tamam at. Ee, aşağı sanırım.
Bir dakika kanka.
Biraz da sol.
Oh yeah. Oh yeah.
Bekle bekle bekle. Smoke atıldı, göremiyorum. Oo, yukarı atacaksın biraz sanırım.
Nereye düşüyor? Aşağı mı düşüyor?
Hey guys, I dropped supplies on the left side.
Çok sisli, hiçbir sik göremiyorum.
Build nodes.
Copy.
Biraz yukarı at, biraz yukarı at.
Not you.
Hit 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 hit
Attım.
The squad <laughs>
hit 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 aynı yer.
Bizi
Hit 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 süper.
Reload, reload.
patlatmıyor değil mi o?
Squad to play engineer, send them left side, build the nodes.
Okey tamam tamam.
I drop supplies and carry.
Hit hit destroyed.
Nice.
Just send them.
Firefly destroyed.
Just send them.
Mayın bizim mayın arkadaşlar. Önünden yüzünden geçeceğiz.
Tamam, sağ tarafa dikkat.
Blind vurdum ama.
Evet, eline sağlık. Tamam. Emre iki ile falan git. Çok hızlı olmayalım, yavaş.
Okey. İkideyiz.
You think I sound like that?
Anita her bir kilometrede bir bozulduğu için çok hızlı gidemiyorum zaten.
Şu an benzin yok.
Ee, Anita, Anita'yı hızlandır abi. Dörde çıkalım. Bizim çocuklar ofensife geçtiler. Alalım Dowbridge'i. Yardıma gidelim. Moon Mark yedi yüz metre.
Supply drop uh, is on the way at pillbox.
İro tebrik ederim. Iron Cross kazandınız.
Eyvallah. <laughs>
Steiner nerede diyor. Ananı sikeyim diyor.
Full speed yapayım mı?
Full speed full.
Yoksa iyi mi?
Sağımızda adam. Sağımızda adam.
But
Sağımızda adam.
Yeah, all right. Thank you so much.
now we only need two more engineers.
Speckle sağınızda adam.
Sağ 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 sağ.
Yıldırım.
Ben kaçırıyorum.
Abi çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık. Bunlar engineer olabilir.
Sakın durma, götten girebilirler.
Aman.
Şu an full speed.
Aman aman aman.
Bizi kovalıyor biliyor musunuz?
Arkaya döneyim mi?
Hayır hayır. O çocuk bizi takip ederse ölür. Piyadelerimiz var burada.
Ne bir mangaya getiriyoruz onları şu an.
Seçil'la koşuyorlar.
Bir şey yapın la.
<laughs> Şunlara seslen, yardım istesinler.
Ben öldüm abi. Çok büyük mal gibi risk aldım, öldüm.
Commander, can you drop the air at
Ee, orada bir yerde bekleyin abi.
almost able
Tank patladı solda Emre.
outpost location?
Evet gördüm kanka.
Ya çıkıp vururum diye inandım chat. Arkadaşlar biraz geri çekilin eğer ilerideyseniz çok.
Yeah, all right, it's on the way.
Yok değiliz.
Tamam, orada durun, garnizon var, geliyorum. Chat niye enayi atıyorsunuz? Ben kahramanca savaşmadım mı abi?
Güzel öl.
Standing up here.
Oo çok riskli.
Ya kanka kop.
Biniyorum.
Ha biniyor musun? Tamam.
Çocuklara cover fire.
Tamam arkadaşlar, okey. Ön tarafı görelim kuzen. İlerleyelim, vites bir. Vites bir. Sağ üstte M G. Sağ üstte düşman M G'si. Burada aynı zamanda H E'ye geç bu arada. Attıktan sonra bir H E'ye geç.
Öldü. M G düşmüş olmalı. Ya da yaralandı, emin değilim. Kan çıktı.
Birle gidiyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. on ikiye sabit. H E'de miyiz?
I need one more set nodes.
Hayır hayır. A P'de kalmıştım sen yokken.
One more set.
Değişebilirim istersen.
Bekle şimdi, etraf temize benziyor şimdilik.
I'll go build some shit.
Öndeki yolu dikkatli olmaya çalışıyorum. Oradan gelebilir.
Don't steal my supplies on the point.
Okey. Vites iki. Önümüzdeki enkazları aşmamız lazım.
Mayın var mı gözüküyor? Yolda araç patladı. Bizim çocuk patladı mayına bas.
Mayın olabilir, dikkat.
Supply Ama ölmedi. Aha patladı bu sefer. Çok mayın kuruyorlar ha.
Evet, kahpelik çok çocuklar. Neyse, bizim için mayın temizlemiş oldu. Aynen öyle Flores.
Evet.
Ee, ön, ön taraf ön taraf sizde arkadaşlar.
Benim arka planda Rammstein çalıyor.
Ee, sağ solu kesmem gerekiyor.
Birini H S'ledim.
I need one more engineer.
M G reload'dayım.
Burada bir şey var. Dur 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 dur. Dur abi dur. Orada bir şey var. İleride bir şey var. At bakayım şuraya dört yüz metre. dört yüz otuz metre. Boş. Bir daha at şuraya bir yere.
Bir dakika reload. Ne oldu?
Yok. Enkaz vurdun. Enkaz vurdun. Tamam, soldan kay.
Ya ben hiçbir şey
I need I need defensive squads uh, at P-Box.
Emre bizi oradan geçir. Piyadeler geçiyor oradan. Suppressleyebilirsin Euro. Emre bizi enkazlardan yılanla.
T K'nın Allah'ı var oğlum bu oyunda. Chat aktım. Tank mark üç yüz on, üç yüz yirmi beş metre atak markım. Saat on, on on bir yönü. Emre vites bir.
Bize mi?
Atış. Nereden bilmiyorum, arayacağım. Sağdan
Sağdan duyuyorum.
Sağ.
geliyor, sağdan geliyor. Arıyorum.
Yolun sonu olabilir mi?
Ee, olabilir. Emre vites birde miyiz?
Evet.
Smoke var yolda.
Görüş yok.
Da, daha sağdan.
Gören var mı?
Hayır.
Emre dur dur. Emre dur dur. Sağ neredesin? Gördüm gördüm gördüm. Mark mark mark. Light tank seksen altı.
Dönmeye çalışıyorum.
Tamam. Nehirde.
Evet gör.
Teklersin.
Hiç damage falan veremiyor. Sıkıntı yok.
Atamaz atamaz. Kaçıyor ama. Tek.
Tek.
Çok güzel. Bir şeye dön şimdi. on ikiye dön abi.
Reloaded, reloaded.
Bravo.
Gulu gulu yaptı abi.
Ee, yılanla şunu birle devam abi ilerlemeye.
Check your maps, check your maps.
O ön dolu. Ön piyade dolu, haberiniz olsun. Emre çalışman gerekecek.
Bombing run is on the way, guys.
Ben bunu görünce çalışacağım.
Uh, tell your squad uh, they need to be
Soldaki tank manka da oldu abi, unutmayın.
Ee, atak markta abi o.
careful.
Saat mu marka döndürdüm onu. Pardon yanlışlıkla. Mu markımız yok Emre. Mu mark atak mark aynı. Tankı işaretledim. Bir açıklığa doğru ilerlemeye çalışalım. Vites bir ile ilerlemeye devam. Ee,
Bir şeyler düşüyor.
Artı. Ee, dur Emre dur. Sola doğru al. Tarıtı sola doğru almaya başla. Emre vites bir çok az ilerle. Bir on metre falan ilerle. Ben dur diyeceğim hatta sana. İlerle.
Var bir şey görm.
Dur Emre. Emre dur. Tank tank tank. Sherman. Sherman.
Hiçbir şey görmüyorum.
Can uh, you destroy the enemy Gary or something?
Markım üç yüz yirmi yedi metre. Bana güvenip atabilirsin. Mark accurate.
Tamam. Hit mi?
Hit. Hit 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 hit. Devam bir daha. İmanı gevredi.
Reload, reload.
İmanı gevredi.
Reload'dayım.
Kaçıyor. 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 Reverse yapıyor. Bir daha. Bravo.
Hit mi?
Destroyed. Destroyed. Destroyed.
Nice.
on iki sabit. on iki sabit. Emre rastgele sıksana karşıya. Tam önümüzde. Tam önümüzde. Tam önümüzde. Firefly. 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 Hemen atman lazım. Bizle denk. Tarıtı aldı. Dönebiliyor musun?
Yavaşça dönüyorum.
Atabiliyorum de ne olur. Hit. Bir daha. Bir daha.
Döndüm, bir tane vurdum. Reload'dayız abi, reload'dayız. O daha önce attı.
Tamam. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Yavaş, bekliyorum.
Atıyorum de.
Attım.
Destroyed. Emre reverse.
Nice. Önümüzde piyade
Emre reverse. Yarrak gibi durumdayız. Reverse.
patlayacağım.
Abi geç, geçmemiz lazım.
Piyade dolu, piyade dolu.
Easy squad. Do you have?
<laughs> Yakup gel yardım et Yakup.
Patlatmaya çalışıyorum.
Do you do you have um engineer in your squad?
Tamam sabit sabit sabit. Emre sabit.
Piyade, piyade, piyade.
Çalışın. H'e yükle, sadece H'e at. Tankları yok şu anda. Bütün tanklarını aldık.
Tamam tamam, H'deyim, H'deyim.
Bütün tanklarını aldık. Biz flanklere doğru ilerleyebilirsiniz ama buradan geri dönemeyeceğiz şu an. Sıkıştık.
Yeah, he is level one in all alone.
Biraz ilerleyeceğiz. Tamir almamız lazım.
Okay.
Abi H'i at öne doğru. Rastgele at.
Tamamdır, atıyorum. Soldaki evin kapısı.
Yeni bir tank mark var. Haberiniz olsun. Okey Emre vites bir ilerle. Aynı taktiği yapıyoruz. Solda var. A P'ye dön.
Dön.
Önümden kol mu geçti? Okey Emre yavaş dur dediğimde dur. Güzel.
Nerede?
Emre sen de çalışsana.
Ben çalışıyorum ya zaten. Sıkıntı yok.
Çalışmayan benim aşko.
Atak mı? Ha okey tamam. Emre dur.
Atak mark mı tank?
Önümüzdeler bu arada Emre. Roket. Palete yedik.
Ne geldi roket?
İyi, sıkıntı yok roket. Sağda, soldalar soldalar.
Tracer'ım.
H'ye geç abi.
Tracer.
H'ye geç. H'ye geç. Şurayı bombala. Burada bir şeyleri var. Sol sol sol.
Tamam bekle.
Sol.
Ping dediğin yer mi?
Ping dediğim yer. Uçur şu piçi ya. O tarafı poundla bu arada. Şuradaki eve atak mark bırakıyorum. Onun sağına soluna at. Şu evin sağına soluna at. Etrafı keseceğim. Artileri bunlar. E outpost.
Enemy outpost gitti.
Süper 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 süper. Tank mı o? Solda piyadeler. Biri düştü. Artileri iniyor. Bize etkisi olmaz. Tiger'ız biz.
Görüyorum soldalar. Friendly önüme geçti.
Alıyoruz alıyoruz. Sıkıntı yok.
Neyse. Aa ne? Nereden?
Roket roket roket. Emre çalış.
Tracer'ım, Tracer'ım, Tracer'ımın olduğu yer İrem.
Piçe cevap ver.
Tracer'ımın olduğu yer.
İro on ikiye dön, şu Tracer'a karşılık ver. Tank da gelebilir oradan.
Bir dakika dönüyorum. Yavaşım. Oradan roket geliyor bize.
Tam bur tam buradan H'i.
Görüşüm yok.
Tam buraya H'i at.
Dolu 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 dolu.
Bakın e, mühendisini bana gönderme şansın var mı?
Dolu, çalışın şuraya.
E, şey lazım bana.
Acil.
Not lazım.
H H H.
Bir set daha.
Reload'dayım.
Ya bu Yakup durmadan Repair'e gidiyor şu tankı ya.
Tamam arkaya doğru. Çok iyi. Oraya çalış.
Söylüyorum anlamıyor.
Uh.
Devam devam. Nefes almasınlar. Point'i capture'lıyoruz.
Mermim bitti.
Mermim bitti. A P lazım.
M G mermim.
A P gerekecek. Ortaya
Yakup notları duruyor.
Tamam.
doğru bu arada tarayabilirseniz iyi olur.
Başka bir engineer lazım sana.
İro tarayabilirsen iyi olur.
A P'ye geçiyorum. Sis açıldı lan. Geri geldi.
House squad, can you hear me?
Paradise.
Üç şarjör kaldı M G'de.
New, New Paradise. Can you push up a bit? Can you scout a bit? Enemies on your left and right.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Sağ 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 dolu sağ dolu sağ dolu sağ dolu. Yak orayı.
H'ye geçtim.
Çok güzel H E. Light 'em up baby. Hadi oğlum, piyadeler alın şurayı. Artillery sikiyor bu arada. Karşının artı çok iyi.
Evet.
Enemy R T is pounding us.
Sağdan yaklaşabilirler köprü altı söyle.
We have to push through.
Birkaç kişi kaçtı galiba.
Molla New Paradise.
Uh, Recon team, you need to shut this enemy artillery out.
İtmemiz lazım. İtmemiz lazım. R T'den geçemiyorlar. Paradise. We have to push through. We have to push through. Artillery is holding our infantry back. We have to push through.
O tamam tamam içeride.
Alright. Follow us. Follow us. Let us, let us go first. We can tank more. Geç Emre. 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 Vites üç ilerle.
O karşıda yoldalar yoldalar.
Piyade mi?
Piyade.
Okay, let's push through. Sol, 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 sol. Bahçe. H E'de misin?
Tamam H'deydim H'deyim. Dur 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 dur. Attım mı?
Attın, attın. Bize tamir lazım.
Uh, Mike squad, um, do you have uh, engineer in your squad?
We need repairs, we need repairs.
Sağımızda, sağımızda, sağımızda öldü, öldü.
Söyledim ama yapmıyor. Tekrardan söyleyeyim.
Solumuzda, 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 bahçenin içinde, bahçenin içinde açımız var, görüyorsun.
Görüyorum.
Gör kuzen. Şuraya at arka, yanına doğru at.
Reload'dayım.
Push up a bit, push up a bit. Paradise, push up a bit. Don't stand there.
Ya kapıya çarpıyor ama.
Repair alıyoruz şu anda. Piyade, piyade, piyade sol. Piyade sol saklanıyor. Bizim repairman'imizi vurabilir. Piyadeler solda, şeyin altında, köprünün altında. They're under the bridge, they're under the bridge. Enemy infantry under the bridge.
Öldü bir.
Tamam, repair alıyoruz. on ikiye sabit, on ikiye sabitle topu, tank gelmesin.
Solda hala var. Solda hala.
Evet, sol taraf dolu.
Son E'mi atacağım. A P'ye geçeceğim.
Paradise, we're gonna, we're gonna push in, we're gonna push in. H, H, H kal, H kal, H kal, içeri girelim.
Tamam.
Şuradan içeri girelim, temizleyelim. We're gonna push in, follow us. Let's push through. Okay, girin abi.
Satchel yemeyiz değil mi?
Yemeyiz inşallah abi.
Sakin söylese ben gönderdim onları.
Birini ezdim. Hakkını helal etsin.
Sıkıntı yok. Sağa dön, hard sağ.
<laughs>
Güzel. Okay, compound looks clear. Pushing through. Solda duyuyorum.
Hareket var.
Vites bir. Sol temiz. Compound temiz. Sağ tekrar çıkmamız lazım.
Karşımıza dik-
Nasıl yapalım? Emre, geri de gelebilirsin. Yolunu da bulabilirsin.
Duvarı, duvarı yıkabiliyorum kanka.
Yok kanka,
Yok
Yıkamıyormuşum.
öyle bir oyun değil kanka bu.
kanka.
Geri gel reverse'le.
Yıkıyorduk la. Neyse dur.
Her duvar değil, yarım duvar.
Düzelteceğim.
Ee, sağda tank marklandı bu arada. Sağ açık dört yüz metre. Atak markladım.
Turret'ı saat bire doğru almak isteyebilirsin. Tank atışı geldi buraya doğru. Reverse reverse. E, tamam. Tamam, çıkabiliyorsan. A P'ye geçersen iyi olur.
A P'ye geçtim.
Süpersin. Tank atışı var.
Şun, şunlar şurada çıkması lazım.
Nerede acaba?
Emre, e, emin misin? Emre reverse'le ya, reverse reverse.
Popomuz büyük, popomuz büyükmüş, pardon.
Tamam, önünü yüz seksene döndürürsen de olur. Full reverse dersen tarif de edebilirim. Reverse'le e, şey yapayım abi. Şimdi sola doğru kır şimdi tankı. Kır kır kır, sola doğru kır. Kır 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 kır. Çıkış önünde. Tamam, dur. Turret on iki.
Uh, we need to wait uh, more than two minutes for recon.
Sedo pıt pıt mı?
on ikideyim. Tank ne tarafta?
Emin değilim, pıt pıt oluyormuş bu arada ama.
Oğlum savaşıyoruz la, azıcık dayansın.
Düzeldi mi? Düzeldi mi? Anne! Okey. Abi sağ tarafımızda olmaları lazım, izleyeceğim. Vites bir, piyade bir, mark.
Contested.
Tank değil.
O tarafa görüşüm
Toqtir, köprüde A T gun var.
A T gun, A T gun varmış köprüde, dikkatli olun. A T gun bizi üzebilir. Vites bir, infantry support şeklinde ilerleyelim. Hatta şurada dur Emre. Okey, nereden bilmiyorum.
Nereden?
Nereden bilmiyorum.
Önümüzden, önümüzden, önümüzden yedik. A T gun. A T gun.
A T gun mı? Abi vurabilir misin?
Hala.
Reverse'le, reverse'le abi. Şurası A T gun burası. Atış yapabilirsin. Ananızı sikeyim. Bu nasıl A T gun la?
Yok abi, göremedim.
Yok, bir de roket.
Kaç tane attılar oğlum?
İki tane roket, bir
Tane.
We've been destroyed.
tane A T gun yedik.
A T gun destroyed us. Can we have a tank on mid?
Seni çok seviyorum.
Çok hızlı ilerledik ya. Ben daha dönememiştim.
Bence de. Ben, ben o A T'yi indirebiliriz diye düşündüm de.
İndirirdik dönmüş olsam.
Bir de R P G de yedik.
Sen sağ tank deyince ben sağa döndüğünü düştüm.
Uh, which tank do we need?
Tiger will suffice. Tiger will suffice. If you have resources. If not, Panzer four.
Alright. Yeah, okay.
Arkadaşlar görevimizi yaptık ama ya. Biz bir Tiger'dık çocuklar.
Aa, Anita V iki.
A T gun down.
Bin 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 bin.
Nice work, nice work.
Bunun adı Emma arkadaşlar. Anısı var.
I need defensive squads.
Emma mı? Nasıl? Ne demek anısı var lan?
Yok kurcalama.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Neye kurcalama oğlum?
Ne demek kurcalama amca?
Karın, karın soruyorum.
<laughs> Lan izlediğimiz filmde adamın yavuklusunun adı lan. Amına koyayım.
Ah be.
Can you drop the uh, supply drop is the
<laughs> Döndür baba sola full speed.
Maybe build a Gary over there.
Yeah, that's right.
Normalde Panter daha iyi bu arada chat ama ben sırf Panter üstüne Tiger oynuyorum.
Yükle.
İşgal ettiğin şehirde iki piyano çalıyorsun direkt. Neyse.
Aga.
Neyse usta. Neyse doğru yoldayız en azından.
Tamam, çocuklar yaşıyor bu arada ha. Biz heavy tank görevimizi yaptık ya. Biz kaç tank öldürdük oğlum şimdiye kadar? altı tank öldürdük arkadaşlar.
I need guys. I, I need uh, defensive squads.
otuz sekiz kili var bizim tankın. altı da tank kili var. Bir de outpost kili var. Lol. İyi la iyi, gözüm oynasın la.
You need what?
Biz zaten çalıyoruz kardeşim.
Defensive squad.
Bu mayın bizimdi değil mi? Yani.
Devam abi.
İnşallah.
Geçtim üzerinden bizimmiş ki.
Alright, that's me then.
Bir head.
Bugün ayın kaçı lan? on yedisiymiş.
on yedi.
Ha. İki hafta sonra vizem var da.
Arkadaşlar kanala destek olmak ister. X P'mi alayım da chat.
Ya ama gerçek kahramanlar bizi tamir eden agalardı kanka.
Evet
Tabii ki
Ben sana o
bu arada.
canım, tabii ki amına koyayım, tabii ki.
kadarını söyleyeyim. Yakup kardeşime selamlar.
Tank Commander beş oldum la. Ben Nazi oldum abi.
Aa, ben bakmayı unuttum. Kaç oldu?
<laughs> Çıkıyorum bu arada.
Abi.